İkisini aynı anda aldım. Hop. Buna bir bıçak darbesi. Hop. Şuna bir bıçak darbesi. Şuna bir tane daha. Öldüler bunlar. Kolsuz öldü. İkinci bölüme hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi bakalım ikinci bölümde neler olacak. En son babamızla böyle bir mücadele içindeydik. Ee, bir antrenman gibi, training gibi bir şey yapacağız galiba. Baba oğul biraz zaman geçirelim demiştik annemize. Ee, babası demişti daha doğrusu. Hmm. Eğer kalkanı varsa diyor birisinin diyor, kalkanı sağ tıkla açabilirsin. Sonra da hemen sol tıkla şöyle bir damage verirsin diyor.
And again.
Tekrar yap diyor.
Once more.
Yaptık. Bir daha mı?
That's it.
Tamam.
Good work, my son.
Eyvallah eyvallah. Good work to you son.
Now do it again, but this time strike me. Three times.
Hmm. Üç kere yap diyor aynı hamleyi diyor.
One more time. Blocked you. Start again.
Bir tanesini engelledi. Üç kere üst üste yapmamız gerekiyormuş. Bir daha. Nice. Yaptık işte. Yapmadık mı saydı?
Excellent swordplay.
Tamam. Huh.
Ready yourself.
Bakalım ne yapacağız şimdi.
You have only a brief window to make the move. Focus, Marius. Timing is everything. Once more.
Beni engelle diyor. Zaman önemlisi diyor. Erken veya geç yapma diyor kısacası.
Look for the opportunity. Try again. Not like that. You must time your strikes. Again.
Ha, doğru zamanda yapmıyorsun diyor.
Perfect.
Tamam. Yeşil bir şey çıktı ya, o sırada yapmak gerekiyormuş. Bloku.
Now put your moves together. Combined attack.
Tamam, ne yapıyoruz? Şimdi Perfect Strike yapacakmışız. Perfect Strike begin. Hiçbir şey göremedik. Kim bilir ne yapmamız gerekiyor.
Flow, Marius, flow.
Ha, orada sağ sol anlaşıldı.
Wait for the right moment and strike. Again. That's the way. Masterful.
Tamam, hallettik. Bunu da hallettik kardeşim.
It's a sad but proud day.
Attık kenara. Şimdi baba oğul konuşma zamanı galiba.
The day a son first beats his father. He may have mastered the sword, but never rushed to meet the world with it drawn.
<laughs> Oğul babasını yeniyor diyor.
Always come open-handed first. Walk with me, son.
I've heard rumors there is great unrest in Rome.
Yes, these are dangerous times we live in. This election could change.
Bakalım neler olacak. Wow, zırh da güzelmiş ha. Babasının zırhı mı acaba? Olabilir, babasının zırhıdır muhtemelen. Artık emeklidir babası. Baksana, uf, babası da zenginmiş. Burası onların evi herhalde yani. Ben böyle saray falan sanmıştım, böyle kalabalık.
I'm giving this to you as your grandfather once gave it to me.
Hmm, bir hançer alıyoruz.
When your time comes to command men of your own, think back on what I'm about to tell you.
Dedesinin hançeriymiş. Dedesi ona vermiş, o da ona veriyormuş.
Legend says that Damocles was a great warrior,
Ne yazıyor? X L Divictus. İlginç bir hikaye. Geliyor belli yani.
a revered leader in a vast army. During a massive battle, his cowardly commanders abandoned him.
Acayip bir mücadele var diyor. İnanılmaz diyor. Kuma-, komandanlar diyor, bilmem neler. Aa, arka, ama geride bırakmışlar. Tek başına kalmış adam. Bir sürü bir, bir, bir orduya karşı. Ve tabii tek yemiş normal olarak. O kadar kalabalığa karşı. Ölmüş.
When the slain Damocles arrived in the underworld, Nemesis, the goddess of revenge, was enraged at how the brave hero had been treated.
Öldükten sonra diyor Underworld. Yerin altındaki diğer dünyaya gitmiş. Sonra Nemesis ona böyle çeşitli güçler vermiş galiba anladığımız kadarıyla. Ve tekrar yollamış galiba.
She allowed Damocles to return to the world as a vengeful spirit, ghostly, black-armored centurion,
Dünyaya yollamış. Ruhunu hayalet, siyah, armorlu falan bir değişik bir şeymiş. Aynen.
who would hunt down and kill each of the generals who had wronged him.
Ve kim ona yanlış yaptıysa gitmiş hesabını sormuş bu adam. Bu hayaletle. Wow. Kelleler alındı.
To this day, many commanders carry a dagger with the image of Damocles on the scabbard.
Evet, bugün o şeyi, dagger'ı taşıyan diyor.
This dagger reminds them to always look after their men or risk the Black Centurion returning from the dead to avenge their selfish mistakes.
Kaçırdık orasını. Çok güzel, harika. Bencil hatalara düşen ölürmüş. Hmm, bu o öldürenlerin hmm, işte bencil hatayı yapanı öldüreni simgeliyormuş. Hançer anladığımız kadarıyla.
Follow me!
Barbarlar geliyor diyor. Çok da geriye gitmemişiz o zaman galiba. Bir on beş yirmi dakika önce, önceye gitmişiz yani. Eh, yine perfect mi diyor? Ha. Clear the enemies. Ne kazanmak istiyoruz? X P kazanmak istiyoruz. İkisini aynı anda alacağım ben ya. Olmuyor mu öyle? Hmm, şu an olmuyormuş. O oraya özelmiş.
Aha, ikisini aynı anda aldım. Hop. Buna bir bıçak darbesi. Hop. Şuna bir bıçak darbesi. Şuna bir tane daha. Öldüler bunlar. Kolsuz öldü. Senin bir kolunu alayım. Güzel. Hmm, kapıyı açtık. Gidiyoruz. Ailemizi bulmaya gidiyoruz. Find your fam... Ne diyorsun ya?
No!
Düşünsene yani. Böyle bir şeye karşılaşıyorsun.
One of you!
Son bir tane kalana kadar diyor hepinizi öldüreceğim diyor babası. Ve parçalıyor. Parçalıyor.
Speak to me!
Kill him!
Barbarlar gerçekten barbar katliamı yapıyorlar. Şöyle bir bunun kellesini alırsak. Yok, alamadım baba bunun kellesini. Baba ölmesin de. Bir de babayı kaybetmeyelim bunun üstüne yani. Biz de anacığımızdan, kardeşçiğimizden olduk. Of, kolunu aldım. Hadi öl. Öldün öldün. Daha niye bununla uğraşıyorsun? Kolunu koparmışsın adamın ya. Şunun da bir kellesini alalım. Şöyle bir vur. Hop, kolunu aldım. Hep kolunu alıyoruz galiba bu insanlara ya. Bayağı biftek oldu ama kolu ya. Şöyle bir senin kalkanını düşürelim. Sen savunuyorsun çok bizi çünkü. Hop. Onunu avradını. Oha. Seni de bir öldüreceğim ben. Sayı savunayım şöyle bir. Şöyle bir koyayım çocuğu. Bir daha. Harika. Ama hala karım kızım öldü yani. Şimdi ailemizin katilini mi bulacağız? Öyle bir şey diyor.
You'll pay for this! All of you!
Hepiniz ödeyeceksiniz diyor. Hepiniz diyor.
Surrender or die!
Biz önemli birisiyiz sanırım bu arada. Ee, tarihte. Aynı zamanda orada da şu anda önemli bir insanız. Büyük ihtimalle çünkü evimiz çok büyük. Ailemiz önemli belli ki. Önemli insanlar yani. Hançerimiz mançerimiz var böyle bayağı önemli hançer. Tarihte yeri olan bir hançer. Ve aileden geliyor. Belli ki önemli bir iş. Şöyle bir de vurdum mu kafana. Harika.
Baba diyor. Hmm. Savaş dönmeye başladı galiba artık. on beş dakika öncesiymiş cidden yani.
Listen, they mean to kill us, Marius. We must get to the Senate House to save my people.
Onlar bizi öldürmek istiyor diyor. Hadi gidip insanları kurtaralım diyor. Vay, boss geldi. Hadi canım. Bu nasıl bir barbar ya?
Just you and me. Come on, Marius.
Ama babam kaçamaz şu an yani. Babam nasıl kaçabiliyor ben burada savaşırken ya? Hop senin bir kelleni alayım. İyi, bu kolay oldu. Gidelim. Solla değil ya, sağıyla atacaksın. Yeni bir hikaye. Acaba ne olacak? Nereden? Nereden gideceğiz? Sol var, sağ var. Nereden gideceğiz? Nereden gideceğiz? O ne be? O şeyle alakalıysa, hançerle alakalıysa komik değil bu.
That way. There lies your destiny. Run.
Kim ya? What the fuck? Cidden oradanmış. Bir sürü barbar geldi. Nasıl ya? Şurada bir, ne varmış? Scroll diyor. New scroll. Nasıl okuyacağız? Hmm, yeni bir letter diyor. Mektup varmış. Nerede acaba? Bakabiliyor muyuz? Collectibles'taymış. Bakalım scrolls neymiş? How long ago it seems that my days were spent in the military. Diyor ki çok uzun sürem diyor benim diyor şeyde geçti. O military'de. Orduda. How tiring it was marching, marching to the forest, surviving raging seas, dangerous lands where the risk of death was more immediate by trained deaths than barbarians. Diyor ki her şey diyor barbarlardan daha zor ve daha tehlikeli ve daha ölümcüldü diyor.
Her şey çok zor. Çok ölümcül diyordu. Ve e, bir de barbarlar diyor. Yani ne, ne anlarsan artık yani. Although it is difficult to forget the rush of chasing down an enemy. Diyor ki aynı zamanda zor olan diyor birini yakalayıp öldürmek falan işte diyor, alt etmek diyor. <laughs> Will they escape? Will they turn on me and fight? Kaçtıklarında ya da bana dönüp savaştıklarında diyor. Then as the last breath escapes their mouth. Son nefeslerine kadar kaçıyorlarmış. Ondan bahsediyor. Ağızlarından çıkan. Carrying on the next fight. Then again. Yine aynı şeyler oluyor. Yine aynı şeyler oluyor diyor. Those days. Bu günlerde long over for me. I know this military life is one Marius will greet with pride. Bizden bahsediyor Marius. E, pride ne demekti? Unuttum. Loyalty. E, loyalty and the brutal strength and speeds Roma's finest. Biz, bizi övmüş burada. Bizi övmüş demiş işte. Şöyle parçalayan bir adam diyor. Parçalayıcı güce sahip diyor. Sadık diyor falan böyle falan böyle. Bahsediyor bir şeylerden yani. Biz, biz biraz övüyor yani. Tamam, bu, bu kadar. Biz, bir, ya bir adamın hikayesi bu belli yani. Hmm, burada sağdan gidiş yok herhalde. Soldan gideceğiz. Baba diyor. Aha, babayı mı öldürüyorlar? Yok, hayır. Marius this way. Buradan gidecekmişiz. Babamız öyle dedi. Direkt fight'ın ortasına düştük yine her zamanki gibi. Sen bir öl. Kafanı bir ezeyim senin ya. <laughs> Kafası ters dönmüş. Sen de bir gel. Hop. Sana hançer saplayalım. Kalbine sapladım ya. Ölmüştür o artık. Bırak onu. Şöyle bir şeyler yapalım. Ya, bu standart oldu. Bunu sevmedik. Kol kopartma daha iyiydi. Şuralarda bir şeyler yok değil mi? Kaçalım hadi. Dash attıktan sonra bir anda böyle yavaşlıyor duruyor ya. <laughs> Çok uyuz bir şey ya. Hop. Senin de bir kelleyi alalım.
I must see to my people here, Marius. You must get Plautius in the amphitheater.
Fare böyle takıldı.
Bring him to the forum.
Bakalım ne olacak. Oradan tırmanmamızı istiyor galiba ki.
We'll protect your father. Now go!
Ha yo. Oradan tırmanmamızı mı istiyor? Anlamadım ki. Evet, tırmanmayı istiyor. O yüzden kamerayı öyle vermiş. Yani bu kadar olur. Bu arada hiçbir şey yapmıyorsun. Tırmanıyor kendi kendine. Sadece duvara doğru yürüyorum yani. Başka yaptığım bir şey yok. Keşke onu bir mekanikle bir şeyle yapsalarmış. Böyle bir zıplama bir şey. Hani herhangi bir şey koysalarmış. E'ye bas bile olur yani. Bir şeye bas be. E, kendi kendine yapıyor. O zaman da eğlencesi kalmıyor yani. Ama bu böyle neye sol tıkla kılıç sallayarak vuracaksın işte, neyden kendini savunacaksın falan böyle renklendirerek anlatmaları hoş olmuş. Maviyle böyle sol tık yapman gerektiğini anlatıyor. Sarıyla sağ tık yapman gerektiğini anlatıyor ki burada olduğu gibi. Sol tık yaptık, ipi kestik, köprüden karşıya geçtik. Güzel mantık yani. Puzzle mazıl olayı değil zaten bu. Ee, sadece kolay bir şekilde bir şey eklemek istemişler belli ki. O kadarcık. Şuradan atladım. Buradan aşağı atlamasa mıydım? Ha, barbarlar kaçıyor.
Platius is in the amphitheater! Move!
Barbarlar kaçıyor. Barbarlar kaçıyor. F to sprint diyor. Koşmayı da öğrendik şu an. Çok güzel haber bu.
Belongs to the people. A city for an empire of
Eyvah, okçular. Bu da mı imparator acaba? Bu imparator değildir herhalde. Hmm, mızrak fal- sa- sallayabiliyorum. Okey.
archers!
Vay, tekte atıyor yani. Anladım. Koşan adam adamı. Yok, koşan adam atamadı.
Keep down!
Okey. Biraz daha mızrak aldım buradan. Yok, alamadım. Alamıyorum. Mızrak alamıyorum. Heh, aldım. Bazen kamera böyle saçma bug'lara giriyor galiba.
What are you waiting for? The audience is getting bored!
Sen de öl be. Konuşuyorsun. Aşağı inelim. Ne oldu ya? İmparator öldü galiba. Eski imparator galiba. on yıl falan diyor çünkü. Ama yeni imparator olmak için çok yaşlıydı o adam da. Q Active to Focus Mode. Seni bir şöyle bıçaklayalım. X P almaya devam biz.
Seni bir öldüreyim, sen bir aklın başına gelsin. Bayağı sertti bu. Ya bayağı kolay. Güzel gidiyor. Hara hara hara. Ben Bruce Lee gibi böyle ara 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 diye şey yaptık, kovaladı yani. Güzel. Ee, bu kadar mı? Düşman yok mu daha? Aha geldi. Geleceğin varsa göreceğin de var güzel kardeşim. Seni şöyle bir şöyle bir locaya alalım kardeşim. Kardeşim yalnız o hareketi yanlış yapıyorsun kardeşim. Sana şöyle bir şöyle bir şey yapayım. Arkaya attım. Çok güzel, gayet iyi. Güzel. Aa, yine bundan gelmiş. Bunların görünüşleri aynı olmasaymış keşke ya. Şöyle bir seni alalım. Seni şöyle bir sana bir küçük bir şaka yaptık. Sana şöyle küçük bir şaka yaptık. Şu tarz ama şöyle şöyle bir şey yani. Evet. Nereden devam edeceğiz? Buradan mı? Babamız geldi. Kapıyı açıyoruz. Babam niye hep önden gidiyor? Ben onu anlamış değilim bu arada ya. Cayır cayır önden gidiyor adam ya. Bu arada hazır buraya gelmişken ikinci bölümümüzün sonuna varalım. Ee, bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Umarım seriyi seviyorsunuzdur, hoşunuza gitmiştir. Hadi see you.
Sing, bitch. Young. <laughs>